Merhaba, hayırlı günler. Özbekistan pazarındayız. Ve buradaki pazar fiyatlarına bir göz atıyoruz. Alışveriş yapıyoruz şu an. Ee, maydanoz Neşpul'dan
Beş ming lira.
beş bin sum.
Nomardlik kerak emas. Halol yaxshi bizga.
Telefonu için. Hesap makineyi aç. Evet, maydanoz beş bin sum. sekiz yüz on beşe böl. beş bin sumu sekiz yüz on beşe böl.
Olti.
Evet, Türk parasıyla altı T L yapıyor bir bağ maydanoz. Evet, alacak mısın?
Tamam, alalım.
He, tamam, bir bağ maydanoz alıyoruz biz buradan.
To'rt ming olmasmi? Bu ukrop kerak emas, filtr. Ay, bu kashnich.
Bu kashnish, mana bu krop.
Mana.
Evet, başka bir şey alıyor muyuz?
Sen bundan olmak istaysanmi, yo'qmi?
Bunun ismi neydi?
Ukrop bizda.
Rok, e, bizde bu e, ne diyorlar bilmiyorum da. Roka mı? Roka. Ha, tamam. Evet, dolaşıyoruz. Telefon aldın mı?
Aldım.
Ha, tamam. Evet, pazarı dolaşıyoruz.
Hurma olarmizmi? O'n mingdan.
Hurma kaç para?
O'n bin lira.
on bin sum. Evet, burada e, bizim Türkiye'de Trabzon'da bulunuyor bu hurma. E, bu cennet hurması diye geçiyor. Yaş hurma. E, Türk parasıyla on iki T L ediyor. on bin sum.
To'qqiz mingdan bo'ladi.
Türk parasına çevirdiğimiz zaman
Mana mana bunisidan bering.
on iki T L yapıyor.
Yonisi shirin a?
on iki T L yirmi kuruş.
Kilo.
Evet, iki kilo alıyoruz. yirmi dört T L. Türkiye'deki fiyatları siz karşılaştırınız e, sayın takipçilerim. Çünkü ben e, Türkiye'den e, buraya Özbekistan'a geldiğim zaman beş ay oldu. beş aydır ben Özbekistan'da yaşıyorum. beş aydan bu tarafa e, fiyat hep aynı değil. E, son beş ayda zaten fiyatlarda bayağı artış oldu Türkiye'de. Son bir ay diyelim, son bir ayda sert bir yükselişe geçti e, yiyecek ve market fiyatları. E, elma kaç sum? Elma
Elma o'n yetti bin.
on yedi bin sum.
Qaysi birini? O'n olti ming. Hozir yig'yapmiz akalar, mana yig'yaptilar aka.
o'n besh ming.
Bo'ldi, bo'ldi aka. Bo'ldi mana. Bo'ldi, hech kim o'ylamaydi. Majbur yig'ishtirish kerak.
Mana o'n besh mingga. o'n besh ming bir kilosi ketdi.
Qaysini? Cho'qib bering, mana odam bering. Mana Opcha.
Bir kilo tortib oling.
sekiz yüz on beş.
Voy, yig'yapmiz, yig'yapmiz.
Yigirma besh.
yirmi T L.
O'ttiz besh ming bo'ldi.
Evet.
Qaysi biri?
Bir kilo elma yirmi T L'ye denk geliyor.
Og'iri bilan.
Gerçekten çok pahalı.
Buni ham savaringchi, savaring.
Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Onu da siz karşılaştırın. Çünkü Türkiye'deki fiyatları bilmediğim için e, bir şey diyemiyorum.
Necha pul bo'ldi?
Ama şunu biliyorum ki
Ha, necha pullik bo'ldi?
bura Türkiye'den pahalı olduğunu
Opa, mana buni tezlashtirib bering, birdan
A?
biliyorum.
ketaylik.
Bo'ldi, bo'ldi.
O'n sakkiz ming?
O'ttiz sakkiz ming.
Yanılmıyorsam.
Necha kilo?
Bir kilo olib bering o'n besh ming.
Bo'ldi.
O'ttiz sakkiz yigirma ikki.
Tagi yo'q edi.
Ellik ming bo'ldimi?
Al.
O'ttiz sakkiz yigirma ikki, ellik ming emas.
Biriga qarab oling.
Bir buçuk kilo al, bir buçuk kilo al. Bir buçuk kilo al.
Danaksiz, mana dalil tepamda.
Az al az. Bir sabah
Yetar ikki. Yetar.
O'n mingdan.
Bo'ldi, ikki kilo oldik.
sabah alışveriş.
Sabah kelmaymiz.
Başka hani az al ki biz sabah alışverişimizi
Danaksizi o'n olti ming, o'n
Yetar bo'ldi.
yapalım.
O'ttiz, bak, ellik sakkizga,
yo'q, o'n olti ming mana bular olyapti.
Hı.
yo'q, o'ttiz sakkizga yigirma ikki. Qaysi so'm
Hı.
Ana, to'xtang keling. Dane sizdan tortib bera qoling, iloji bo'lsa hammasiga.
Ellik sakkiz ming.
Mana danaksiz olyapsiz-ku.
A, bo'ldi.
Ellik sakkiz.
Mandalin ne sum?
Mandarin ponzdah hazor. Besh ming.
on beş bin.
Mana o'n ming.
on bin. Evet, iki tür mandalin var.
O'n beshdan berasiz?
Burası on beş bin sum, burası on bin sum. Evet, hemen hesaplıyoruz.
Yo'q, yo'q, asal bu shunaqa yaxshi narsa. Hozir mana olyapti, hozir mana yig'ish boshlandi.
on bin sum
Necha pul bo'ldi bizaniki?
on iki T L.
Sizga ellik sakkiz ming bo'ldi, opa.
Mana.
Voy, u oqarganda hech narsa emas.
Evet, mandalin on iki T L'ye eşit.
Bu ichiga tushgan emas. Kivi besh ming qilib beryapman. Menga asal bizman. Bitta berib yuboring. Ko'r, ko'r, bittasini olib bering. Yigirma beramiz, oling, yigirma. O'ttiz bo'ldi. Ha? Apelsin yigirma besh ming. Hozir asal. Yana nima kerak sizga?
on beş bin
Mandarinni o'n mingdan bersangiz olamiz.
Mana o'n minglik mandarin. Necha kilo?
O'n mingmi?
Necha kilo? Mana.
on beş bin sum.
O'n besh ming. O
Bir on bin sumdan istesen. Diğer mandalin on beş bin sum.
Mana uzum solib beradilar, boring. Banan. Banan tugadi.
on sekiz T L'ye
xurmoyimni olib beraman.
E, qarang, qaysi mandarindan bering?
Türk parasıyla.
Sizga bananingizni necha puldan sotdingiz?
Ha? Mandarin manadan beraymi o'n mingdan?
Bu qanaqa nordon emasmi?
Yo'q, bashi zo'r ekan bu.
Olamizmi?
Hı.
O'n mingdan olamizmi mandarin?
Ana uni olib chiqib bering Rustam aka.
O'n mingdan.
Ha, on binden alamız bir kilo.
Tog'orani olib ketib qolmang tag'in.
Tamam, och, och buni.
on bin. Hı.
Önce ha, onları doldur.
Bir kilo yetadi.
Ikki kilo dedingiz, kelmaydi.
Bir, bir kilo, bir kilo, bir.
Yo, bir kilo beravering. Bir kilo.
Ikki kilo olaveray.
Bir kilo, bir.
Ikki kilo, du kilo.
Ne mi? Niye iki kilo?
Ikki diyor, ikki diyor.
Ikki deyavering, nimaga bir kilo olasiz?
Niye bir kilo olmuyor?
Ikki diyor, ikki ol diyor.
E,
Hı, mecbur.
Ha.
Hı.
Tut elingda.
mana du kilo. Kivichi? Otabek yig'ib turganimda yig'ib.
Kivi neş bul?
Aytdim, o'zlariga ham aytdim. Kivi bist panj hazor.
Madam. Kaç?
Yigirma besh ming.
yirmi beş bin. Evet, kivi.
Bu to'rt, to'rt bu.
Ha.
Ha, kivi yirmi beş bin sum.
Ikki, mana. Oxin to'rt.
Kivi ham qo'yaymi yarim kilo?
Ha? Yo'q, yo'q.
Bo'ldi, onam, hozir sizga.
Türk parasıyla otuz T L'ye
Yur, ketdik. Tut.
denk.
Bekle, ana tutdim yana telefonni.
Kivi otuz T L. Türkiye'de kivi yani otuz T L burada Türk parası. Türkiye'de de daha ucuz diye biliyorum. Evet. Burada yılbaşı için çocuklara hitap eden oyuncaklar falan. Burada da turşu satılıyor. Açık turşular. Salata turşusu. Yemek çeşitleri satılıyor. Ee, havuç salatası, lahana salatası ve burada yemekler var. Evet. Salatlar. Salata çeşitleri. Özbekçe salat. Salat alalım mı?
Olamiz. Cho'pmi?
Hı.
Tuzlumi cho'p?
Evet. Gidiyoruz.
To'g'irlab qo'ydim-ku. Nechi pul bodring? O'n ming.
on bin sum kilosu Türk parasıyla on iki T L yapar.
Ichi qattiq qattiqmi? Sho'r emasmi juda? Ha, haligi. Bering, o'n mingmi? Yarim kilo bering. Yetadi.
Buradan başka bir tezgaha bakalım. Üzüm. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Va alaykum assalom. Xayrli ishlar.
Yaşlıysanız.
Nima beray?
Ya özüm Türk, ben Türk'üm. Ee, bir video çekimi yapıyoruz. Üzüm neş bul?
Uzum o'n sakkiz ming.
Evet, üzüm on sekiz bin. Hmm, bu da demek oluyor ki on iki, hani ortalama yirmi iki yirmi üç T L falan yapıyor. Ben e, kabataslak bir hesap yaptım. yirmi üç T L falan yapıyor Türk parasıyla.
Hmm. Bunlar
Anor o'n uch ming.
on üç bin. on altı T L'ye denk geliyor yaklaşık olarak. Nar alalım mı? on üç bin diyor.
Ne?
Nar.
Emas-ku bak.
He.
Emas.
Üzüm.
Kaç so'm
Ee, hepinize teşekkür ediyorum. Sevgili sayfamıza gelen arkadaşlarım. Bizi izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Videoma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Ayrıca yeni yılınızı kutluyor. Herkese huzur, mutluluk, bereket getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Teşekkürler. Ha bu arada ben e, belki söylemeyi unutmuşumdur. Bu videoyu Taşkent'ten çekiyorum. E, çekim tarihim iki bin yirmi bir yılının son ayı ve son günü. Hepinize teşekkür ediyorum.